Alacak olmadı.
Olsun olsun.
Alacak mı, verecek mi kardeş bilmedim. Geldim gittim hesabımı gülmedim. Ben Mevlam'dan umudumu kesmedim. Umut günlerim kaldı kardeş yarına. Güneş bir gün doğar kara battı mı? Zoruna mı gitti kardeş zoruna? Bilemez ki insan çıkar yarına. Sen yine de sarıl umutlarına. Ay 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 ay. Derdin çoktur senin kardeş, az değil. Bugün hazan bize bahar, yaz değil.
Hey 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 hey.
Aslında
Bitti mi abi? Güzeldi ya.
aslında daha vardı ya.
Niye unuttun?
İşte orada biraz takıldı ya.
Takıldı mı? İyi hadi bakayım. Ağzına sağlık. Güzeldi ya. Alkış alkış. Alkış yok mu ya? Hayret bir şey ya. Şurada sanat sanat. Bir şey söylüyor musun abi? Videoyu kapatacağım.
Şey diyordum ya. Aylar geldi geçti hala gelmedin.
Sorma ya. Onu niye çalarken söylemedin?
İşte aklıma gelmedi ya.
Karıştırdın. Neyse tamam abi, bir dahaki sefere.
Ne diyeyim?
Ağzına sağlık. Güzeldi güzeldi. Aslında bir iki kadeh atmak lazım seninle, biliyor musun?
Sayın halkım, beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Belki biraz hatam olmuş olabilir ama gene ben sizlerden özür diliyorum.
Adamsın ya.
Lütfen abone olmayı unutmayın.
Adamsın. Adamın dibisin be. Evet, Müslüm Çakmak sizlerle.
Eyvallah, sağ ol.
Sevgilerle. İyi akşamlar dostlar. İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar sizlere.